Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü bir tatlı tarifi vereceğim. Yapması çok kolay, lezzeti de gerçekten harika. Çocuklarınıza çok severek yedireceğinizi de düşünüyorum. Mavi haşhaşlı ejder tatlısı diyebiliriz biz buna. Sütlü bir tatlı da diyebilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. 1 litre süt kullanıyorum. Pastörize süt de olabilir. Normal aldığınız açık sütlerden de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Mısır veya buğday nişastası fark etmez. 3 yemek kaşığı da normal buğday unu kullanıyorum. 1 su bardağı şeker. Eğer çok şekerleyemiyorsanız bir su bardağından bir parmak eksik de şeker kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı da mavi haşhaş kullanıyorum. 2 yemek kaşığına da eşdeğer, hatta 3 yemek kaşığına bulur bu yarım su bardağı ölçüsü. Önce tamamen karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde un ve nişasta tamamen süte karışması gerekiyor. Un topağı kalmamasını istiyoruz. Önce mavi haşhaş sütün yüzünde kalabilir ama piştikçe halojen bir şekilde dağılacaktır. Şimdi altını yaktım. Kaynayana kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Eğer karıştırmayı bırakırsanız tabanına hemen tutacaktır tencere. Bu yüzden karıştırmayı bırakmıyorsunuz. İçine koyacağım kaselerimi de hazırladım. Çırparak güzel bir şekilde pişiriyoruz. Evet, yeni yeni kaynamaya başladı. Yine de kontrol ediyorum. Kenarlardan bir iki baloncuk gördüm. Zaten haşhaşlardan da bileceksiniz. İçerisine dağıldığı için kaynadığını zaten hissedeceksiniz. Zaten yoğunlaştı. Hemen içerisine bir paket vanilya döküyorum. Sıvı vanilya da kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı sıvı da kullanabilirsiniz. Biraz karıştırıyorum onu.
İçerisine 1 yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum. Altını kapatıyorum. O tereyağı eriyene kadar da yine karıştırıyorum. Tereyağı hem parlaklık verecek hem de bağlama için kullanıyorum. Hemen kaselerime de porsiyonluyorum. Kase kullanmayıp tart kalıbı falan da kullanabilirsiniz. Üzerine hazırlayacağımız meyve jölesinde o tart kalıbının çöküntü yerine kullanabilirsiniz veya farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Ben porsiyonluk şekilde olması için kaselere alıyorum. 8 kase çıktı benim malzememden. Yavaş yavaş okuldan çocuklar gelmeye başladı. Kaselerde çocuklar görür görmez "Aa, ejder meyvesi" diyorlar. Ejder meyvesine de gerçekten içine çok fazla benziyor. Üstü için sos hazırlıyorum. Ben vişne suyu kullandım. Bir bardak vişne suyu. Vişne suyunun biraz ekşi olmasını istedim ama normalde size vişne suyu ekşi geliyorsa bir yemek kaşığı da şeker ilavesi ediniz. Bir yemek kaşığı nişasta koydum. Önce güzel bir şekilde çırpıyorum. Daha sonra altını yakıyorum. Yine bu jöleyi de pişirirken kesinlikle karıştırmayı bırakmıyorsunuz. Çünkü hemen bu da tabanına tutacaktır. Bakın koyulaştı. Hem koyu hem sıvı şekilde. Evet, karıştırıyorum. Kaselerimizin üzerine eşit şekilde pay ediyorum. Güzel bir şekilde dökülüyor. Burada karamel de kullanabilirsiniz. Karamel de çok yakışacağını düşünüyorum. Veya ki çilek suyu da kullanabilirsiniz.
Eğer evde böyle meyve suyu falan yoksa, reçelleriniz varsa reçellerinizin suyunu da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı reçelden koyup üzerine sulandırırsanız yine çok güzel bir şekilde pişirebilirsiniz. Güzel bir şekilde porsiyonladım. Üzerine artık süslemek tamamen size kalmış. Videomu beğeni koymayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.